Marmara'nın 4. videosundan herkese selamlar, saygılar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Gördüğünüz üzere karakterimi 116. seviyeye kadar ormanda, otomatik avda bir şekilde ulaştırdık. Artık büyülü ormanda XP çok çok az geliyor. Oyunumuzda da hemen şöyle envanterimizden gösterelim. Yutnori etkinliği var. Etkinliği kart ve sandık olarak değerlendirmiyorum ben. Şurada birçoğunuzun bildiği üzere Yutnori'leri bu gizemle takas edip 10 canavar ve 20 XP yanında 5 eşya düşürme alabiliyoruz. Arkadaşlar bu çok kıymetli bir ürün. İstediğimiz vakit kullanabiliyoruz. Herhangi oyun bir süre biçmiyor buna. Gerçek zamanlı bir süre biçmiyor. O yüzden bunları elimden geldiği kadar biriktiriyorum. Karakterimi artık 120. seviyeye kasacağım. Sebebi de şu: artık bir zırh alalım. Şu Yin Yang'dan bir kurtulalım. Ufak ufak Yutnori etkinliği bitene kadar ormanda takılsın. Belki Yohara'nın giriş kısmında da olabilir, takılabilir. Daha sonrasında ufaktan bir sunak, gizemli sunak maceramız başlamış olur diye planlıyorum. Şöyle envanterimde de yaklaşık kaç tane? 863 adet bekçi sandığım var. Burası biraz uzun sürdü burayı kasmak. Uzun zamandır yaklaşık bir 7-8 gündür oyuna çok çok vakit ayıramıyorum. O yüzden şimdilik böyle arkadaşlar. Sandıklarımı açayım, geleyim. Pazara da bakmıştım ben daha önce. Sizlerle birlikte eğer istediğimiz güzel bir yank çıkarsa zırhımızı satın alalım diyorum. Evet dostlar, envanterimizdeki para gördüğünüz gibi yok. 145 ona bir yılan zırhı satın aldım. Bahsetmiştim, ben zaten bakmıştım zırhlara. Şöyle bir HP canavarlı bir zırh aldık. Efendim neden bu zırh? Ort direniş lazım kardeşim, beceri hasarına karşı koyma lazım kardeşim diyebilirsiniz. Ancak bu canavarla birleştiği zaman bu iki efsundan biri gerçekten bulmak zor. Bulduklarınızda 1-1 oluyor ve çok pahalı. Yani 2-1 falan olsa tercih edilebilir, para biriktirilebilir, zırhlar olabilir. Bizim de şu anki amacımız bildiğiniz üzere ilk etapta sunak. Sunak'ta da bu zırh bizim çok rahat işimizi görür. Mümkün mertebe belki artı 11, 12 şansımız tutarsa basarız. Şöyle yavrucuk kutusundan çıkmış bir de metalim var. Bunu da deneyeceğiz. 3 ona beyaz inci aldık.
Şu da 20 M falandı, böyle bir şeyler. Her neyse arkadaşlar. Zırhımızın efsunu çok çok güzel. HP'si kötü. Hani üst HP'si kötü ama kendinden oldukça fazla HP veriyor efsunları. 1850 HP var. 6-7'si çok güzel. Direkt 50 STR getirilmiş. 15 şimşeği, 10 HP absorbesi var. 10 büyü var yanında çıtırdan. Benim aradığım zırh bence buydu. Hani elementer dünyaya bırakırsak bile orada da her yerde kullanabileceğimiz bir item. Uzun vadeli. Tabii ki bunlara artı basmak çok kolay değil arkadaşlar. Biliyorum, farkındayım. Bakalım nasiptir, kısmettir. Sesi de açacağım. Geçerse hep birlikte mutlu oluruz. Geçmezse de şansımız tutmadı deriz. Metal depomuzda duruyordu. Ara ara bu zırha artı basmayı da deneyeceğim arkadaşlar bu arada. Şöyle benim bir klasik totemim vardır. Şu tamam tuşuna 8 kere basarım. Huzurlarınızda bir deneyelim bakalım. 9.'yu da basalım. Maalesef beklenen şey oldu, geçmedi. Şimdi artık bir karakterimizi bir level'ını kasmaya çalışalım. Üzerimizde görelim arkadaşlar. Zırhımızı da inşallah. Bakalım videonun devamında görüşmek üzere. Dostlar şimdi yabi falan alıyordum. Dehşetimiz zaten gördüğünüz üzere P oldu. Birkaç gün oldu, dün oldu herhalde. P olmuştu. Şöyle geçen münzevi etkinliğinde ben bir yarım saat falan katıldım. 8 tane kastım. Bir 22 tane de Nesne Market'ten marka ile satın aldım. Kötü ruhlarımızı da aldık. Bakalım bir beceri kitaplarımızı bir okuyalım. Hızlıca ilerletelim. Münzeviyle bitsin gitsin istiyorum. Şöyle yapacağız. Bunlar full geçecek arkadaşlar. Ben okuyayım geleyim en iyisi. Dostlar tam bir tane böyle zırh eksik kaldı. Şöyle birine münzeviyle okuyalım. Bir BK. Şimdi bu çıtır bir kumarımız var. Şunu ben satın aldım. Umarım ona bırakmaz bizi. Maalesef bıraktı. Eylem bir münzevi. Evet, Grandmaster'ı açtık. Şöyle bir en sevdiğim efektlerden biridir büyülü zırhın Grandmaster'ı. Harika bir efekti var. Bunu da zamanla P yaparız arkadaşlar. Dostlar selamlar. Gördüğünüz üzere karakterimiz sonunda şampiyon level'a geldi. Zaman çatlağıdır, büyülü ormandır. Bütün maceralarımız bitti.
Şimdi bir süre biraz boşlukta kalacak. Boşlukta kalmasındansa dedim ki şunların bir efsunlarını değiştirelim. Buraya bir yarı insan getirelim. Belki şuraya da getirebiliriz. Bunlara bir efsun atacağım arkadaşlar. Yarı insan getirmeyi deneyeceğim. Yohara'nın girişinde bir şampiyon 5-6 oralara kadar ilerletmeyi planlıyorum. Bu efsun da zaten çok para eden bir efsun değil. Bir won almıştık, 9'a basmıştık bu kaskı. Bakalım sizlerle birlikte bir efsun deneyelim, ne gelecek şansımıza. Atıyoruz. Efendim 15 ok korunma gelirse o efsun içinde durabiliriz. Şu an çok kötü geliyor. Ve şöyle bir şey var. Hepor var ya arkadaşlar şu an. Nesne Market'te Hepor var. Şu an hiçbir şey de gelmeyebilir. Hepor zamanı 3 yarı insan. Ah be olmadı. Tam efsun hiçbir şekilde göremedik 8'de. 9'da göremedik. 10'da yine göremedik. Arkadaşlar sanırsam tam oran herhangi bir efsun. Evet 20 ölümsüz 20 ork gördük. Çok güzel. Şimşek. Zehirleme. Yani o koruması 15 olsa şunu bırakacağım yemin ederim. Ha, 15 geldi. 5 de hip absorbe var. Bu kask böyle kalsın arkadaşlar. Biz bunu elementer dünyada falan kullanırız diye düşünüyorum. Şöyle bırakalım bunu. Arkadaşlar kalkanı da değiştirmeye karar verdim. Bakalım inşallah güzel bir efsun yakalarız buna. Zaten yakın zamanda aura gelmişti, almıştık. Auramızı da sersemli bir şeyler indiririz artık. Şöyle bir 15 blok yanında güzel bir şey olursa harika olur. 12 canlılık, 3 yarı insan. Ah be, bu tam oran gelseydi harika olurdu be. Full statü. Bu nedir? Ah be, yine bir ucundan spor. Yani bu da kötü arkadaşlar, değiştirelim. Yok bir şey gelmeyecek gibi arkadaşlar. Ben bir 4, 5, 4, 2 paket daha efsun çekeyim, geliyorum hemen. Efsunları çektim. Bakalım bir 15 blok yanında 10 yarı 10 blok. Bu bizim işimizi görür arkadaşlar. Zaten 6-7'si olan bir kalkan değil. Yani kısa vadede Yohara'nın gelişinde yeterli diye düşünüyorum. 10 yarı insan bizim işimize yarıyor. 10 blok da var. Gayet kafi kalsın bu şekilde. 7 tane efsunumuz kaldı. Kaskı değiştirmeyeceğim. Böyle bırakacağım. Bunu şeyde elementer dünyada kullanırız. Bileziğimizin efsunu kalsın. Bu satılır çünkü. Sıfır bir bilezik alıp efsunlayabiliriz. Onun dışında efsunlanacak bir itemimiz yok. Bakalım dursun, bu efsunları da bir ara bir şeye atarız. Arkadaşlar şimdi şöyle 20 adet titan kalkanı aldım. Hepsi de artı 0 düz. Bunlara efsun atacağız. Eğer sersemlik yanında böyle zeka güzel bir şey yakalarsak auramızı emdireceğiz. Onun için aldım bunları. Meleği karakterlerimde de oldukça fazla var. Ben bunları bir atayım. Karşınıza hemen geleyim. Arkadaşlar ben bu kalkana sersem getirme işini biraz <laughs> abarttım. Pazarda ne kadar artı 0 titan kalkan varsa hepsini çektim. Vallahi artık sayamıyorum, şöyle envanterimden görün siz de. Şöyle hepsini 5 efsun yap, 4 efsun yaptım arkadaşlar şöyle. Sadece 3 adet kalkana sersem efsunu geldi. Hepsi de birbirinden kötü. Yukarıda bazı efsunlar var. Yarı blok tarzı. Yarı blok zeka falan filan. Onların bir 5. efsunlarını ekleyeceğim. Güzel bir şey gelirse tekrar açacağım. Auramıza basacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, Yohara'nın ilk bölgesine geldik. Nesne Market'te de bir şöyle kostüm şeyi vardı. Bir 390 epe onlu açtım. Şöyle bir 60 günlük set çıkarttık. Pet de güzelmiş. HP absorbe veriyor. İşimizi görür. Bunlar ne veriyormuş? Şöyle bir birlikte bakalım. Set bonuslarını merak ettim ben de. Daha önce kullandığımız kostümler ama hatırlamıyorum. Şöyle bir takalım. Öf, karizma olduk. Aman tanrım. Nerede set bonusumuz? 50 XP 3 canavar. Şunu çağırdığımız vakit ne oluyor? Hocam bunu çağırdığımız vakit... Bir dakika. Deveyle mi set bonusu veriyor bu? Pardon, deveyle nazar kombinlendi burada. Şunu çağırsak. Of. 30 IP üretimi, 100 XP, 3 canavar. Zaten biz şu sette alıyorduk arkadaşlar güzel şeyler. Bunlar 3 efsun. Bunları satalım. 3 canavar veriyormuş bu şekilde. Şuradan ne kaybediyoruz ama? 15 canavar. Ya biz kendi setlerimizi kullanalım arkadaşlar. Şu an bunlar daha mantıklı. Çünkü şöyle, Allah Allah. Ha pardon. Deveyi çağıracağız. Bu ürkütücü tabut mu bunun ismi? Evet, ürkütücü tabut. Bu tabutta da böyle 3 XP alabiliyoruz. Pardon, 3 canavar. Şunu gösterelim tekrar. Bir açabilir miyiz hocam? Pardon, deve kombinlemiyordu. Şu kombinliyordu. Şu an bir otopete ihtiyacımız yok. Buradan çok düşen bir şey yok zaten. Biz en iyisi arkadaşlar bu seti kullanalım. Şimdilik bunları kullanalım. Şunlar da ikisi 2,5-3 won falan eder. Karakterimiz de böyle bayağı karizmatik oldu. Böyle 60 günlük kostümleri olsun bakalım. Devam edelim. Arkadaşlar selamlar. Gördüğünüz üzere karakterimiz şampiyon 3 level. Bir süredir oyunu çok fazla oynayamıyorum. Hem istek yok hem hastayım biraz da. Bir 3 loncamın 12 turluk meley farmını açtık. Alevlerini satıyoruz bir taraftan. Hocam şöyle bir eldiven aldık. Bu eldivenin alt 7'si bizim için çok önemli. Bunu bir artı 6 artı 7 basarız. Ve buna bir ne lazım? 30 taş lazım. 3 adet. Bunları ayarlayacağız. 30 taşlı niye almadın kardeşim diye sorarsanız. Hocam çok çok pahalı. 30 taşlı hali üstünde herhangi bir efsun yok. Yani bir nevi üstü değişmelik. Altta da biz int istiyoruz. Int bizim için çok çok önemli olacak. O yüzden intli de bulamadım. Üst efsunu da istediğim gibi bir eldiven yoktu. 52 won'a bunu aldım arkadaşlar. Yani 150 won bir eldivene vermektense biz deneyelim istedim. Ben şimdi bir taşları falan ayarlayayım arkadaşlar. Ninja'mızda görüşelim.
Dostlar şimdi Ninja'mızdayız. 8 adet taş aldım. Devamını da alacağız büyük ihtimal. Amacımız çift patlatmak, biliyorsunuz muhabbeti. Şimdi bakalım bir ilkini ekleyelim. Maalesef kırıldı. İkincisini ekliyoruz. Kırıldı. Her taş 1.6 won arkadaşlar. Taktık ama patlamadı. Mecburen çıkartacağız. Bunu çıkartıyoruz. Siliyoruz. Mantık bu arkadaşlar. Umarım en azından burada bir tanesini başarırsak harika olur. Kırıldı. Yine olmadı. Çift patlatamadık. Res gelmiş. Bir de şöyle bir daha ekliyoruz. Maalesef kırıldı. Hocam bir çift patla be. Eklenmiyor ki çift patlasın. <laughs> Yok arkadaşlar, bu epey zor bir şey. Yani bizim sunucuda bu işe giren benim gibi gerizekalılar vardır ancak. Neyse ben biraz daha taş alıp geleyim. Dostlarım, videomuzun son kısmındayız artık. Gördüğünüz üzere karakterimiz burada XP kasıyor bir taraftan çıtır çıtır ufak ufak. Bir taraftan da Yutnori setleri kasıyor. Şu an envanterimizde Yutnori gizemi 82 adet var. Bir 20 adet kadarını ben kullanmıştım. Çar kasarken, işte eldiven görevini yaparken falan. Eldiven görevinde kayıt falan almadım arkadaşlar. Bir Sura'nın eldiven görevini ne kadar kolay yaptığını hepiniz biliyorsunuz zaten. 20 dakika falan sürdü çünkü. Onun dışında karakterimize birkaç şey aldım arkadaşlar. Ben burada rahatça takılsın diye. Misal şöyle bir 9 boynuzlu kask aldım. 4 won'a 10 yarı 10 ip absorbeli. İşimizi görüyor yani. Kafi bir item. Çift elementli bir tılsım aldım. Bunu biliyorsunuz. Bunu biliyorsunuz. Böyle bir 3 won'a falan böyle bir bilezik aldık. Yarı büyü, HP falan. İşimizi görür. Ayakkabıyı gösterdim mi bilmiyorum da. Böyle bir ayakkabı aldım. Yani burası şuraya bir 10-15 won falan bir para harcadık yaralı itemlere. Biraz daha fazla olabilir. Bu şekilde karakterimiz burada kasılıyor. Yani bu aralar çok fazla geliştiremiyorum karakterimi. Burada takılıyor. Yakın zamanda daha farklı, daha güzel içeriklerle karşınızda olacağım inşallah. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Ve ufaktan da şöyle bir rica edeyim. Lütfen kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmazsanız çok çok sevinirim. Hoşça kalın. Herkese mutlu, huzurlu, sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.